Turistleri getirmişler. Ah, çok şükür. Çok güzel fincanlar da değişmiş.
Onlar hediye getirmiş.
Şimdi niye bana taktın yine?
Şey üstüm değiştir diye evlat.
Kız iki dakika on metre ileri gideceğim.
Ama Yücel bile dedi, ay nasıl giyiyor buraları dedi. Şeyi versin düzelteyim dedi.
Ne var bu ko- kostüm?
Şuralarına kadar bütün buradan
Ya bu moda moda.
çirkin. Biz çünkü
İki dakika gidip geleceğim bundan bak.
iki dakika başka el alem içindesin.
Herkes kendine baksın ne var kıyafetimde.
Bir tane böyle giyen var mı? Bir tane. Göster bana.
Ha böyle dediğin şu, şunun zerafetine bak.
Ay.
Paçalı don tarzı.
Ay. Bak.
Anne.